Ceren Hanım merhaba.
Merhabalar.
Bugün Frekans Enerji olarak sayaçların nasıl okunduğu, ısı gider paylaşımının nasıl yapıldığı gibi konuları ele alıp müşterilerimizden gelen bazı soruları size yönlendirmek istiyorum.
Peki.
İsterseniz ilk sorumuza başlayalım.
Başlayalım. Başlamadan önce gider paylaşımı nedir? Önce bundan bahsedelim. Şimdi bizler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş ölçüm şirketleri olarak sadece ve sadece yaptığımız işin öncelikle gider paylaşımı olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü en çok karıştırılan konulardan biri bu. Doğalgaz tedarikçileriyle ya da doğalgaz faturalarının fazla gelmesiyle direkt olarak bir bağlantımız olduğu düşünülüyor. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Çünkü Başkent Gaz'ın Ankara'da, İGDAŞ'ın İstanbul'da, İzgaz'ın İzmir'de göndermiş olduğu faturaları, doğalgaz faturalarını sadece binadaki süzme sayaçlardan, kalorimetrelerden gibi ölçüm cihazlarından okuyarak gelen faturayı dağıtma işlemi yapmaktayız. Tek yaptığımız iş bu. Daha açık ve sade olması açısından herkesin anlayabileceği şekilde ifade etmek istedim.
Oturduğum 64 dairelik apartmanda 30 dairede ikişerli grup halinde kuruşu kuruşuna aynı fatura var. Bu mümkün değil. Üstelik evde olmayan komşularımıza da 300 TL fatura gelmiş.
Mümkün. Şöyle mümkün. Muhtemelen bina 15 dereceye girmiş, neredeyse yarı yarıya. Fakat buradaki 15 derece ile alakalı olan konuyu ilerleyen soruların bir tanesine daha detaylı değineceğim. Burada şunu söyleyebilirim ki 64 dairelik bir apartmanda 30 dairenin hepsi kuruşu kuruşuna aynı faturayı ödüyorlarsa yönetim bununla alakalı olarak 15 dereceli paylaşım yapabilirsiniz diye bize bir genel kurul kararı iletmişler ve biz de bu karar doğrultusunda ilgili kanun ve yönetmeliklere uygun bir şekilde bu paylaşımları tamamlamışız. Bunun yanı sıra kanunda şöyle de bir madde var. Der ki okuyamadığım bir sayaç olursa paylaşımı tamamlayabilmek adına kıyas yapabilirsin. Bu kıyası yaparken de ilgili benzer dairelerin ortalama tüketimlerini baz alabilirsin der. Şimdi burada iki konu var. Birçoğu 15 dereceye girmiş. O evde olmayan kişinin de sayacını okuyamadıysak eğer normal kıyas yapılmış olabilir.
Peki 15 derece ile alakalı olarak metrekarenin bir önemi var mı?
Şöyle var aslında. Şimdi öyle 1+1 evler var ki 80 metrekare, öyle 1+1 evler var ki 40 metrekare, öyle 2+1 evler var ki 60 metrekare. Buradaki aslında detay şu, 15 derece kıyası neredeyse tamamen metrekarenizle alakalı bir detay. Çünkü binaya gelen doğalgaz faturasının kullanılan enerjinin ve totaldeki metrekarenin hesaba girdiği bir durum söz konusu. Bir metrekare başına düşen bir birim fiyat bulunur ve sizin metrekarenizle çarpılır ve size yansıtılır. Tabii ki önem arz ediyor dolayısıyla.
Yazın ortasında 600 TL ısınma faturası kesen ve bunun sıcak suyla alakalı olduğunu söyleyen bir firma hamam işletiyor sanki.
Şimdi şöyle, paylaşımla alakalı olarak konular yaz dönemi ve kış dönemi olarak bazen farklılıklar gösterebiliyor.
Çünkü yaz dönemi sıcak su paylaşımı diye ayrıca bir konumuz var. Boiler tankı kullanan projelerde boiler tankının içinde hazır bir su olduğu için ve sürekli bir enerji sarfiyatı yapıldığı için ayın sonunda bir doğalgaz faturası geliyor haliyle. Siz her ne kadar sıcak su kullandığınızı düşünseniz de bir doğalgaz faturası da binaya geliyor. Dolayısıyla bazı hesaplar yapıldığında, ki bu hesaplar yönetmeliğe göre yapılır, arada bazen ufak farklar çıkıyor. Bu farkları bakanlık diyor ki insanların oturdukları metrekareye göre paylaştıracaksın. Burada da bazen insanlar bunu yüksek bulabiliyor. Örneğin 2 metreküp su kullandık. 2 metreküp suyu ısıtmak için kullandığınız enerji ayrı bir kalemde, 2 metreküp suyun ücretini ayrı bir kalemde, binaya gelen doğalgaz faturasıyla formülde çıkan hesaplanan fark arasındaki tutarı da metrekareden pay ettiğimizde aldığımız ücreti farklı bir kalemde. Yani siz yazın 3 kalemde sıcak su parası ödüyorsunuz. Dolayısıyla burada da kilowatt birim fiyatları devreye giriyor. Doğalgaz faturasının yüksekliği devreye giriyor. Farklı farklı konular devreye girdiğinde bazen faturalar yüksek bulunabiliyor. Ama dediğimiz gibi bizler sadece ve sadece ilgili sayaçları okuyup mevzuata göre pay ediyoruz.
O halde bir sonraki soruya geçelim.
Peki.
Sitemiz Frekans Enerji ile anlaşmış. Tüm yıl boyunca değişen faturalar geliyor. Muhasebe firmayı yönlendiriyor. Firma ise doğalgazı 2 TL'den verdiğini söylüyor. Açıklama yok, detay yok. Ne derlerse onu ödüyoruz. Bu nasıl denetlenebilir?
Aslında detay da var, açıklama da var. Çünkü bizler paylaşım işlemi tamamlandıktan sonra yönetimlere mail ortamında bütün paylaşımları, bütün dairelerin gider bildirimleriyle beraber gönderiyoruz. Dolayısıyla bizim göndermiş olduğumuz gider bildirim içerisinde binanıza ne kadar doğalgaz faturası gelmiş, binanız totalde ne kadar enerji tüketmiş, siz ne kadar tüketmişsiniz, adresiniz nedir, ekstra yönetiminizin fatura üzerinden paylaştırdığı bir ortak gider kalemleri var mı, sayacınızın seri numarası nedir, nerededir? Bütün bu detayları bildirmek zorundayız çünkü bu bizim kanuni yükümlülüğümüz. Açıklama kısmında zaten sizinle mevzuatları paylaşıyor olacağız. Orada bizim gider bildirim içinde hangi detaylara yer vermemiz gerektiği kanunla bizlere bildirilmiştir. Aslında orada ayrıyetten bir can alıcı bir nokta daha var. Biz doğalgaz satışı yapmıyoruz. Bizler sadece İzmir'deyseniz İzgaz'ın, İstanbul'daysanız İGDAŞ'ın, Ankara'daysanız Başkent Gaz'ın binanıza göndermiş olduğu doğalgaz faturasını sizin sayaçlarınızı okuyarak Pay ediyoruz. Bu kadar. Eğer birim fiyatları yüksek buluyorsanız ilgili tedarikçilerle görüşebilirsiniz.
Evim 1+1. Bu ay 150 kW tüketmişim ama bina ortalaması 588 kW olduğu için bana da 588 kW fatura yansıtılmış. 15 derece altında kalmamak gerekiyormuş. Bireysel tüketim varken neden bina ortalamasını ödüyoruz? Bu denetlenmiyor mu?
Şöyle aslında burada da yine konu bizden bağımsız. Yönetmelikte bir madde var, der ki ısıtılan her mahal, yani merkezi sistemin kullanıldığı binalarda ısıtılan her mahal minimum 15 derece seviyesinde tutulmalıdır. Fakat tutulmazsa ne olur, nasıl olur, paylaşım nasıl etkilenir gibi ekstra detaylara yer vermiyor. Dolayısıyla bu konuda da yönetimler bazen arada kalıyorlar. Konuyla ilgili olarak Mühendisler Odası'nın yapmış olduğu bir formülasyon var. Bu formülasyonu kullanmamızda herhangi bir beis görmedi bakanlık. Birçok proje bu formülasyonu kullanarak bizlere paylaşım yaptırabiliyorlar. Şöyle ki bunun kararını kesinlikle biz vermiyoruz. Biz Frekans Enerji olarak 15 dereceli paylaşım yapıyorsak eğer bu konu kesinlikle site yönetimi ve bina yönetimi ile ilgilidir. Bina yönetimi de yine bunu kendi başına karar vermez. Mutlaka genel kurul kararı gerekmektedir. Dolayısıyla bizler proje bazlı, evet burada 15 dereceyi kullansak iyi olur, burada kullanmamıza gerek yok gibi sadece önerilerde bulunuyoruz. 150 kW tüketen bir kişi 580 kW'a tamamlandıysa eğer, 1+1 evde oturan bir kişinin kullanmış olduğu tüketim 150 kW, tamamlanmış kilowatt 580. Dediğimiz gibi bunların hepsi birer formülasyon. Bu formüllerde kullanılan fatura binaya gelen fatura, kullanılan tüketim binanın tüketimi, kullanılan katsayı binanın bulunmuş olduğu il ve bölgenin katsayısı ve bu karar tamamen yönetimlerin kararı. Yine bizimle ilgili bir şikayet değil aslında.
Haziran ayında hiç yakıt kullanılmamasına rağmen yaklaşık 400 TL fatura geldi. Aynı sitede iki dairem var. Birine 130 TL, diğerine 700 TL geldi. Arıza kaydı oluşturdular. Kimse aramadı. İnsanlar ne gelirse ödüyor zaten. Buna güvenilip fark edilmiyor.
Şimdi burada aslında şundan bahsetmekte fayda var. Mayıs ve Haziran ayları geçiş aylarıdır bizim için ve geçiş aylarında kilowatt birim fiyatları, yani binada tüketilen enerjinin birim fiyatı bir tık yüksek çıkabiliyor. Dolayısıyla sizler çok düşük meblağlarda tüketim yapsanız bile birim fiyatlar yüksek kaldığı için sizlere göre yine faturalar bir tık yüksek gelebiliyor. Bir de burada tabii şunu söylemekte fayda var. Aynı binada farklı 3 daireden bahsetmek bile yanlış ki bazı kullanıcılarımız farklı bloklardaki daireleri karşılaştırıyorlar. Burada da yine aynı şekilde aynı Binadaki 3 dairenin karşılaştırılması da yine yanlış. Çünkü metrekareleri, içinde yaşayan insan sayısı, cephesi, kullanım miktarı, sıcak su varsa keza ekstra olarak oradan aldığı doğalgaz payı çok fazla değişen var. Ve dolayısıyla hani burada net bir cevap vermek de kolay olmayacak. Her dairenin tüketimi kendine. Bizim için önemli olan şey sayacın doğru çalışması ve sayaçtan okuduğumuz veri. Geri kalan detaylar hep incelenmesi gereken ve kişinin beyanına göre bakıp öneride bulunabileceğimiz detaylar. Hani şunu söyleyebiliriz burada son olarak. Kişilerin beyanından ziyade sayaçlardan aldığımız veriler bizim için önemlidir.
Bu mevsimde 715 TL doğalgaz faturası geldi. Kış boyunca zaten yüksek ödedik. Kalibrasyon denen şeye güvenmiyorum. Frekans enerji gerçeği yansıtmıyor. Şikayeti olan herkes toplanalım, dava açalım diyorum diye bir soru var.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Kalibrasyon denen şeye güvenmiyorum dediği husus muhtemelen kişinin şikayetli muayeneye göndermiş olduğu sayacının aslında doğru ölçüm yaptığı konusu. Çünkü bu daireyi hatırlıyorum ben. Kişi yüksek faturalardan şikayetçiydi. Sayacını bu proje ikinci kez kalibrasyon görmüştü. Üçüncü kez şikayetli muayeneye göndermişti ve sayacı ısrarla doğru ölçüm yapıyor. Ama kişi bunu kabul etmiyordu. Böyle bir durum söz konusu. Yani yapacak hiçbir şey yok bu noktada. Sayacının doğru ölçüm yaptığını muayene istasyonunda tespit etmiştik çünkü.
Yani sayacın doğru ölçüm yapması az ölçüm yapmasından daha önemli bir durum.
Tabii ki yani neye göre fazla, neye göre az, yani evdeki kişi sayısı nedir, kullanım alışkanlıkları nedir? Burası kat istasyonlu bir projeydi. Yapacak bir şey yok ki bu noktada yani. Şikayetli muayeneye aldığımızda da ücret almamıştık bu arada.
Evet, isterseniz bir sonraki sorumuza geçelim.
Olur.
En çok gelen sorulardan birisi bu. Kullanılmayan eve yüksek fatura çıkarıyorlar. Evde yokum, 400 TL gelmiş, karşı komşuma 100 TL gelmiş. Ortak alan deniyor ama bu nasıl sistem? Bu ortak alan nedir?
Bu şöyle bir sistem aslında. İlgili kanun ve yönetmelikler var demiştik. Bunu her zaman diyeceğiz. İlgili yönetmelik der ki binaya gelen doğalgaz faturasının öncelikle %30'unu ayıracaksın. Ve bu %30'unu sen ısıtılan her mahallin metrekaresine göre pay edeceksin. Kalan %70'lik kısmını da ilgili mahallerin ısıtma sayaçlarından almış olduğun veriye göre pay edeceksin. Dolayısıyla şimdi karşı komşusu 1+1 bir evse, kişinin evi 3+1 bir evse, 3+1'in metrekaresi daha büyük olduğu için ortak alan dediği %30'luk kısımdan daha fazla pay alması normal.
Mayıs ayında 3 gün doğalgaz kullandım ama 600 TL fatura geldi. Aradığımda 3 gün bile kullansanız doğalgaz 1,9 ile çarpılıyor dendi. Komşuma 200 TL, bana 600 TL geliyor. Bu gerçeği yansıtmıyor.
Evet, şöyle, 3 günde kullansanız, 3 ayda kullansanız sizin kullanmış olduğunuz kilowatt sayacınızda var olan değer. Dolayısıyla sizin ne kadar kullandığınızla ya da ne kadar kaldığınızla bizler zaten ilgilenmiyoruz. Bizler sizin sayacınızın doğru ölçüm yapıp yapmadığıyla ilgileniyoruz ve sayacınızdaki veriyle ilgileniyoruz. Sizin sayacınızdaki veriyi binanızın kilowatt birim fiyatıyla çarpıyoruz ve faturalandırma işlemini tamamlıyoruz.
Başkent Gaz doğalgazı 0,16 TL'den veriyor. Ama siteye 0,28 TL'den geliyor. İki petek çalışıyor, 530 TL fatura geliyor. Bu resmen rezillik.
Kaç sene önceki şikayet kim bilir, birim fiyatlara bakacak olursak. Şimdi şöyle bir husus var. Dediğimiz gibi biz doğalgaz satışı yapmadığımız için, herhangi bir şekilde doğalgaz tedarikçisi olmadığımız için binanıza gelen doğalgaz faturasının sadece pay edilmesi hususuyla ilgileniyoruz. Bunu yaparken de sizin binanızın totaldeki toplam tüketimini aslında binaya gelen doğalgaz faturasına bölerek buluyoruz. Bunu böldüğümüzde ortaya çıkan bir birim fiyat var. Evet, ama bu birim fiyat sizin tüketmiş olduğunuz enerjinin, yani kilovatın birim fiyatı. Dolayısıyla aslında yine bizim belirlediğimiz bir husus yok. Binaya bir doğalgaz faturası geldi ve binanızın tüketmiş olduğu totaldeki enerji. Yani birim fiyatların bizimle hiçbir alakası yok.
Peki Ceren Hanım, bu ısı gider paylaşımı en başından itibaren nasıl yapılır, bize bir anlatır mısınız?
Çok basit anlatacağım, teknik detaylara girmeden. Oturduğunuz binaya Başkent Doğalgaz, diyelim ki Ankara'da yaşıyorsunuz. Başkent Doğalgaz geldi, ana sayacını okudu ve bir fatura çıkarttı. Bu faturayı site yönetimi bize gönderiyor. Diyor ki bizim binaya fatura geldi, gelin süzme sayaçları okuyun. Biz de hemen programı alıyoruz, binaya geliyoruz. Binada her dairede bulunan teker teker o kalorimetreleri, ısı sayaçlarını ve sıcak su sayaçları varsa hepsini okuyoruz. Elimizde bir okuma verisi oluyor. Bu okuma verisini gider paylaşım departmanına arkadaşlarımız yönlendiriyor. Akabinde gelen doğalgaz faturasına göre elimizdeki verileri de kullanarak gider paylaşımını tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra site yönetimine bunu gönderiyoruz mail ortamında. Ve diyoruz ki bir problem var mı? Şu sayaçları okuyamadık, şu sayaçlar 15 dereceye girdi, şu sayaçlarda sıfır tüketim var, o kullanım var mı yok mu, oturum var mı yok mu? Akabinde son incelemeyi site yönetimi yaptıktan sonra bize tamam okey diyor ve biz paylaşımını tamamlıyoruz. Bizler sizin sitenize ve binanıza hakim olmadığımız için orada kimler yaşıyor, daire dolu mu, boş mu gibi gibi detaylara hakim olmadığımız için bizim için en önemli konu sadece ve sadece sayaçtan aldığımız veri. Bu doğrultuda eğer bazı değişiklikler yapılacaksa Mutlaka yönetim bize bunu yazılı olarak bildirir ve bizler de paylaşım sürecini böylelikle tamamlarız.
Ceren Hanım, ilk videomuzdaki soruları bitirdik. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Var şöyle, biz bu videoların devamını hazırlayacağız kesinlikle. Bu videomuzda sadece gider paylaşımın detaylarına çok basit bir dille değinmek istedik ki herkese ulaşabilelim. Aklınıza takılan farklı sorular varsa mutlaka yorumlarda belirtin ki bir sonraki videomuz için bize rehberlik etsin. Videomuzda kullandığımız bütün yönetmelik olsun, bilgilendirmeler olsun hepsini açıklama kısmında mutlaka belirtiyor olacağız. Bu arada bu videomuzda bize ev sahipliği yapan Senorita Chocolate'a buradan teşekkürlerimizi de ayrıca iletiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.